Herkese iyi akşamlar. Bugün yine çarpıcı haberlerle e, sizlerle beraberiz. Narin cinayetiyle, Narin cinayetinin soruşturmasıyla alakalı yine bazı haberlerimiz var sizlere. E, tabii ki Narin'in katil zanlısı amca ve muhtar Salim Güran'ın bugün Galip Ensarioğlu'yla bir fotoğrafı yansıdı ve, ve bu fotoğraftan sonra Galip Ensarioğlu'na farklı şekilde eleştiriler gitti. Galip Ensarioğlu da bu fotoğrafla ilgili bazı açıklamalarda bulundu. Erken bir seçim olur mu tartışması da devam ederken DEM Parti'nin başını çektiği Emek ve Özgürlük İttifakı'ndaki partiler belli başlı görüşmeler yaparak Emek ve Özgürlük İttifakı'nın büyütülmesi kararını aldılar. Bununla ilgili çarpıcı, böyle bilgilendirici haberlerimiz var. Ve son olarak da sadece Türkiye iç siyaseti ya da Narin cinayeti değil, Orta Doğu ve dünyada da yeni bir savaş taktiğine geçildi. İsrail dünden beri Lübnan'daki Hizbullah'ın çağrı telsizlerini patlattı. Bugün de bazı gelişmeler yaşandı. Bugün de patlamalar devam etti. Biz böyle detaylarımızı kısaca verdik. Haberlerimizin detaylarına geçmeden önce sizler bizlere destek olmak amacıyla aşağıdaki like butonundan, yani beğeni butonundan yayınımızı beğenmeyi, yorumlamayı ve hala daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın diyelim. Ve şimdi sizlerle beraber haber bültenimize geçelim. Narin Güran cinayeti hala daha çözülemedi. Tutuklular var, rapor var, kesinleşmiş bir rapor yok ama hala daha katilin kim olduğu ortaya çıkmadı. Belki de Narin Güran cinayetinden sonra en çok konuşulanlardan biri ise AK Partili Ensarioğlu, Galip Ensarioğlu ne demişti? Dedi ki o aile bizim dostumuz açıklamasını yapmıştı ve kamuoyundan büyük tepkiler almıştı ve sonrasında da bazı belli başlı açıklamalar yapmıştı. Demişti ki onların dedesi bizim akrab, dostumuz, yakın dostumuz falan filan. Bu defa ne oldu? Narin'in katil zanlısı Salim Güran'la fotoğrafı çıktı Galip Ensarioğlu'nun. Ensarioğlu da bu fotoğrafla ilgili bazı açıklamalarda bulundu. Şöyle ki Diyarbakır'da sekiz yaşında katledilen Narin Güran'ın katil zanlılarından Salim Güran ve AK Parti Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu'nun bir arada olduğu bir fotoğraf ortaya çıktı arkadaşlar. Gazete Duvar'ın aktardığı habere göre AK Partili Milletvekili Galip Ensarioğlu söz konusu fotoğrafa ilişkin şunları söylemiş. Tabii kabul etmemiş büyük ihtimalle. Demiş ki adam valiyi, kaymakamı, herkesi ziyaret etmiş. O gün başka muhtarlarla birlikte geldiler. Beni de ziyaret ettiler. Hatırlamıyorum bile o ziyareti. Evet dostlarımız dedim. yirmi yıl önce ölen dede, dede benim dostumdur. Bu aile on binlerce kişinin dostudur. Sosyal medyada büyük ahlaksızlık yapılıyor. Yurt dışı kaynaklı yine dış güçleri bahane ediyorlar, sebep gösteriyorlar. Diyor ki Yurt dışı kaynaklı hesaplardan ve çeşitli örgüt hesaplarından yapılan manipülasyonlarla bu iş bu hale geldi. Ben devlet ne biliyorsa onu söyledim. Soruşturmada bilinmeyen ama benim bildiğim bir şey yok ki dedi ve şunları da söyledi. Dedi ki sanki ben öldürmüşüm gibi konuşuluyor. Tekirdağ'da iki yaşında bir kız çocuğu istismara uğrayıp öldürüldü. Vicdan sahiplerinden çıt çıkmadı. AK Parti'ye vurulamadığı için mi tepki gösterilmedi? O kızcağızın ölümüne bu alçaklar dedi. yedi bin çocuğu hendeklere gömdü. on iki on üç yaşındaki Kürt kızlarının eline silah verip dağa çıkardı. Bunlar mı bana ahlak dersi verecek açıklamasında bulundu. Galip Ensarioğlu işte ya da belli başlı kişiler, iktidara yakın kişiler belli başlı hatalar yapıyorlar. İşte böyle farklı farklı yollara başvuruyorlar ve bunun sonrasında çıkıp kamuoyundan, milletten, aileden özür dilemek yerine sebep dış güçlerdir. Ee, onlar buradakilerini fişekliyorlar. Buradakiler o yüzden benim üstüme geliyorlar. Buradakiler ahlaksız, dış güçlerin manipülasyonlarıyla bize ahlak dersi vermeye çalışıyorlar açıklamalarında bulunuyorlar. Hala daha çocuk ölümleriyle hani AK Parti'yi bir arada tutmaya çalışıyor. Yine burada ne diyordu son olarak şunu da paylaşalım. Diyor ki AK Parti'ye vurula, vurulamadığı için mi tepki gösterilmedi o kızcağızın ölümüne? Biz özellikle bu çocuk ölümlerinde hiçbir partinin tarafında değiliz ve özellikle şunu da belirtelim ki bu Tavşantepe köyünün siyasi birliktelikleri olduğu için de bu kadar uzun sürdü bu Narin Güran'ın katilinin ortaya çıkması. Belli başlı kişiler ortamı soğutmaya çalışıyorlar ki bu olayın üstünü kapasınlar. Tabi bugün e, bu fotoğraf çıktıktan sonra da artık e, ilerleyen günlerde e, Galip Ensarioğlu tekrardan açıklamalar yapar mı onu da bilmiyoruz. Tabi Tuncer Bakırhan da özellikle Tavşantepe köyüyle, yani Narin'in ve ailesinin bulunduğu köyle alakalı bazı açıklamalarda bulundu. Onu da sizlere paylaşalım. Dedi ki e, Tavşantepe'de geçmiş dönemlerde Hizbullah'ın örgütlendiğine ve domuz bağı ile insanları katlettiğine dikkat çekmiş Tuncer Bakırhan. Narin bize devlet ve onun karanlık güçlerinin ne olduğunu, nasıl bir toplum inşa ettiklerini gösterdi. Tavşantepe devletin örgütlediği bir köydü. Narin sadece kendisini katledenler tarafından katledilmedi. Oradaki paramiliter güçler Narin'in katilidir. Devlet bütün olanaklarıyla oradaydı. MİT'iyle, saray medyasıyla oradaydı. Bizim olduğumuz yerde böyle bir cinayet olmaz. Olsa bile açığa çıkarılır. Biz Narin cinayetini sonuna kadar takip edeceğiz. O örgütlü kötülüğü açığa çıkarana kadar mücadele edeceğiz. Narin cinayetinde örgütlü bir sessizlik var diye konuştu. Ben de e, bu haber öncesinde de söylemiştim.
Yani Diyarbakır'da ya da şu an farklı bir yerde aynı bu şekilde bir şey yaşansa eminim ki en fazla bir hafta içinde çözülecek. Ama daha Narin'in cesedi ortaya çıkmadan önce köyde mermilerden, silahlardan bahsedilmişti ve bu mermilerin ya da silahların nereden geldiği, neden o köyde tutulduğu hakkında da açıklamalarda bulunmamıştı. Ama Narin Güran cinayetine artık siyaset karıştı ve bu yüzden de ben ilerleme kat, edil, kat edildiğini düşünmüyorum. Çünkü hemen hemen bir ayı dolduracağız Narin Güran cinayetiyle alakalı. Kayboldu, cesedi bulundu. Tutuklular var. on iki tane tutuklular var. on iki tane tutuklu var daha doğrusu. E, ifadeler geliyor, çelişkili ifadeler var. Ama bir el bu dosyanın böyle zamana yayılmasını istiyor ve e, katilin de ortaya çıkmasını e, istemiyorlar diye düşünüyorum. Böylelikle Narin Güran haberimizin böyle sonuna gelelim ve Türkiye siyasetine dönelim. Hem Türkiye'de siyaset hem de Orta Doğu ve dünyada da önemli gelişmeler var. Emek ve Özgürlük İttifakı vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. O zaman DEM Parti'nin başını çektiği Türkiye İşçi Partisi, EMEP gibi partiler, özellikle Toplumsal Özgürlük Partisi'nde içinde bulunduğu, hatta ben ve Metin abinin de işte bu bu ittifakın açıklandığı gün biz de oraya gitmiştik ve insanlarda büyük bir heyecan yaratmıştı. Lakin seçim zamanında özellikle bu ittifaka dahil olan Türkiye İşçi Partisi ittifak dışı bazı hareketlerde bulunmuştu. İttifak kararı olmadan Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı almıştı. Hakeza yine aynı dönemlerde Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Ahmet Şık, o zamanki işte H D P'li hem siyasetçiler hem de H D P'li seçmenlere yönelik işte bunlar faşistler açıklamalarında bulunmuştu. Ve sonrasında Türkiye İşçi Partisi ile DEM Parti seçmenler arasında böyle bir sürtüşme meydana gelmişti. Ve bunun sonrasında son zamanlarda da Türkiye İşçi Partisi bünyesi altında e, siyaset yürüten Kürtler de bu partiden yavaş yavaş istifa etmeye başlamıştılar ki e, adını hatırlamayadım, buradan kopan yeni bir partide e, gündeme gelmişti. Son zamanlarda DEM Parti böyle e, yerelden örgütlenmeye yönelik bazı açıklamalarda bulunuyor ve Demokrasi İttifakı'ndan bahsedilmişti. Bugün belli başlı açıklamalar geldi, onu da sizlere paylaşalım. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyeleri yirmi altı Haziran'da partinin genel merkezinde toplanarak birçok başlıkta önemli çalışmalar yürüttü, önemli konuşmalar yürüttüler. Toplantının önemli gündem başlıklarından birisi ise Demokrasi İttifakı oldu. M Y K üyeleri bu kapsamda siyasi parti, sivil toplum örgütleri ve farklı toplumsal yapılarla bir araya gelerek görüşme kararı aldı. Görüşmelerde eş başkanlar Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan'ın da içerinde yer alacağı komisyon ya da heyetle yapılması kararlaştırıldı. Toplantıda bir karar çıktı arkadaşlar.
E, bunu da paylaşalım. Toplantıda bir karar çıktı. Emek ve Özgürlük İttifakı bileşenlerinden olan Emekçi Hareket Partisi, Türkiye İşçi Partisi, Emek Partisi ve Toplumsal Özgürlük Partisi'nin yani TÖP temsilcileriyle yakın zamanda bir toplantı yapıldı. Yani Emek ve Özgürlük İttifakı'nın bileşenleriyle bir toplantı yapıldı. Edinilen bilgiye göre bu toplantıda Emek ve Özgürlük İttifakı'nın genel durumu üzerinde duruldu. İttifakın yeni dönemde nasıl bir rol alabileceği tartışıldı. Bileşenler ne yapmalı, nasıl yapmalı sorularına yanıt aradı. Toplantıya katılan bileşenlerin temsilcileri saha araştırmalarını işaret ederek ittifak halinin devam etmesi ve büyütülmesi noktasında görüş bildirdi. Söz konusu ittifakın Kürtler ve Türkler başta olmak üzere tüm halklar ve inançların çıkarı, çıkarları uğruna e, olduğu yönünde uzlaştı. Bu durumun ise tarihsel bir sorumluluk olduğu vurgulandı. İsim ve biçim değiştirilebilir. E, bu Emek ve Özgürlük İttifakı'dı. Belki de ilerleyen zamanlarda bunun ismi de değişecek. Toplantıda ittifakın isminde ya da form, özsel ve biçimsel değişikliğinde herhangi bir değişikliğe ihtiyaç olup olmadığı noktasında da bazı tartışmalar yürütüldü. İttifak bileşenleri yani Türkiye İşçi Partisi, E M E P, TÖP, DEM Parti hem isim hem de biçimler hem de diğer yönden değişikliklerin olabileceği yönünde görüşlerini ifade ederek değişikliğin ilerleyen zamanlarda tartışılması gerektiği noktasında da e, ortaklaştılar. Yeni bir oluşum, yeni bir birliktelik ve bunun sonrasında da bazı kararlar alındı. Toplantıda alınan bir diğer karar ise DEM Parti'nin Demokrasi İttifakı kapsamında siyasi parti ve sivil toplum örgütleriyle görüşmesi ile ilgili oldu. Edindiğimiz bilgilere göre DEM Parti önümüzdeki günlerde bu ittifakla alakalı e, sivil toplum örgütleri ve farklı farklı yapılarla da bir dizi görüşmeler yapacak. Gel gelelim burada e, Türkiye İşçi Partisi de var. Türkiye İşçi Partisi'nin konumu ne olacak? Çünkü on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Emek ve Özgürlük İttifakı'nda olmalarına rağmen daha ittifak kimi destekleyeceğiz, aday çıkaracak mıyız, çıkarmayacak mıyız tartışmalarını yürütürken Türkiye İşçi Partisi Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceklerini açıklamıştılar. Ve burada bir liste krizi de vardı. Herkes kendi e, listesiyle, amblemiyle girsin olmuştu. Ve genel seçimlerden son yapılan genel seçimlerde de Türkiye İşçi Partisi yüzde üç barajını aşmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Ve bunun sonucunda da DEM Parti'ye ve DEM Parti'ye birçok yerde milletvekili de kaybettirdi. Bunun zaten çetelesini de tutmuştuk. Metin abi ve Metin abi de bunu sizlerle paylaşmıştı. Ve bunun sonrasında özellikle Kürt seçmenle Türkiye İşçi Partisi arasında bazı böyle e, hoş olmayan ve haklı sebeplerle tartışmalar yaşanmıştı.
Özellikle dün de e, T K P Genel Başkanı da bazı açıklamalar yaptı. Dedi ki e, biz soldan istifa ediyoruz. Sol Kürt Özgürlük Hareketi'nin e, izinden gittiği sürece sol olmayacaktır açıklamasında bulunmuştu. E, bakalım e, Türkiye İşçi Partisi M H P'nin olduğu bir yerde Kürt seçmen e, buna nasıl tepki verecek? İlerleyen günlerde DEM Parti yeni bir ittifakın olduğunu deklare ederse bunu kendi seçmenine nasıl aktaracak? Çünkü Kürt seçmen işte biz de işte mitinge gidiyoruz, bir yerde oturuyoruz, çay içiyoruz, herhangi bir ilçeye gidiyoruz. Buradaki insanlar, buradaki özellikle DEM Parti seçmeni ya da Kürt seçmen Türkiye İşçi Partisi ile yapılan e, ittifaka çok karşı çıkıyorlar. DEM Parti bunu kendi kitlesine nasıl, e, bunu daha doğrusu düzeltelim, bunu kendi kitlesini nasıl ikna edecek bunu da bilmiyoruz. Ama e, bu ittifakla ilgili gelişmeler olursa da sizlere e, aktaracağız. Tabii bizi izleyen çoğu dostumuz da DEM Parti seçmeni. Haberde de söyledik. Bazı görüşmeler yapılmış. Sizler ilerleyen günlerde Türkiye İşçi Partisi'nin de olacağı, DEM Parti ile Türkiye İşçi Partisi'nin de bir ittifak olacağı e, görüşmeye, ittifaka, e, ittifak hakkında neler düşünüyorsunuz? Olumlu mu bakıyorsunuz? Sıcak bakıyor musunuz yoksa olumsuz mu bakıyorsunuz? Fikirlerinizi, eleştirilerinizi yorum kısmında belirtirseniz program sonunda da bunlara bakacağız biz sizlere. Şöyle son zamanlarda özellikle ekonominin, ekonominin de kötülüğüyle beraber bir darboğaz var. E, hepimiz telefon kullanıyoruz. Böyle cep telefonu faturalarında ve internet faturalarında taahhüt yenileme adı altında yüzde üç yüze varan zamlar böyle eleştiri konusu oldu arkadaşlar. İşte birisinin mesela hepimizin öyle. Benim şu an faturam iki yüz yirmi lira ama bir daha ben sözleşmemi yenilersem yeni faturamın, yeni tarifemin beş yüz lira olacağı e, belli. Bu yüzde üç yüzlük zamlar e, sosyal medyada çokça konuşuldu, çokça eleştirildi. Bununla alakalı da bugün gelişmeler var. Türk Telekom C E O'su dedi ki internet ve mobil faturalarında yüzde üç yüze varan zamlar karşısında gelen eleştiriler şöyle yanıt verdi. Dedi ki rekor zamlar sudan ucuz açıklamasında bulundu. Tabi bununla alakalı sosyal medyada da belli başlı kampanyalar başlatıldı. Bu soyguna dur deyin açıklamalarında bulundu. İşte e, bununla alakalı da DEM Parti bugün cep telefonu tarife zamlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıdı. Şöyle ki cep telefonu operatörlerinin faturalara yaptığı yüksek zamlara tepki gösteren DEM Parti Diyarbakır Milletvekili Sevilay Çelenk, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu tarafından yanıtlanması istemiyle Meclis Başkanı'na bir soru önergesi verdi. Bakanlığa zamlara karşı önlem almaya çağırdı milletvekili ve şunları söyledi.
Cep telefonu operatörlerinin faturalara Ağustos iki bin yirmi iki ile Ağustos iki bin yirmi dört arasındaki yüzde yüz kırk bir nokta yüz kırk bir buçuk oranındaki iki yıllık enflasyon oranını aşacak şekilde fahiş oranda zam yapmasının ardından bakanlığınız bu konuda hangi adımları atacaktır? Bakanlığınız son on yılda cep telefonu operatörlerinin yurttaşların faturalarına yansıttıkları zam oranları hakkında herhangi bir verisi ya da raporu mevcut mu sorusu yöneltildi ve dedi ki bu zam oranları neye göre belirlendi? Çünkü çok fahiş zamlar var. İşte iki yüz liralık faturalar yeni bir sözleşme yapılırsa altı yüz liraya çıkıyor. Tabii bununla ilgili herhangi bir cevap gelmedi Ulaştırma Bakanlığı'ndan. Gelirse sizlere paylaşacağız. Tabii bununla alakalı bu operatör şirketleri geri adım atacak mı, atmayacak mı? Bununla da alakalı herhangi bir gelişme yok. Sizler, sizler de bu konudan muhakkak ki muzdarip olanlarınız vardır. Sizler de ne kadar ödüyorsunuz ya da yeni sözleşmenizde ne kadar olacak onları da yazarsanız seviniriz diyelim. De H D P'li eski bir siyasetçiye de hapis cezası verildi arkadaşlar. Onu da sizlere paylaşalım. Halkların Demokratik Partisi H D P yani eski milletvekili Musa Farisoğlu hakkında örgüt üyesi olmak, örgüt propagandası yapmak, kanuna aykırı toplantı ve yürüyüşlere katılarak ihtara rağmen kendiliğinden dağılmamak iddialarıyla açılan davanın duruşması Diyarbakır onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Kendisi yurt dışında yaşadığı için avukatı burada hazır bulundu. Mahkeme Farisoğulları hakkında örgüt üyesi olmak ve örgüt propagandası yapmak iddialarından beraat kararı verdi. Ancak kanuna aykırı toplantı ve yürüyüşlere katılarak ihtara rağmen kendiliğinden dağılmamak iddiasından da Farisoğulları'na beş ay hapis cezası verilmiş. Buradan da kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Düşünün ki bir milletvekili bu, bu kendi işlerini yürütmeye çalışıyor ama buna da ceza veriliyor. Ve son olarak Orta Doğu'ya geçelim. Orta Doğu'da artık yeni bir savaşın perdesi aralanıyor. İsrail Tel Aviv'den düğmeye basıyor arkadaşlar. Deyim yerindeyse Lübnan'da patlamalar gerçekleşiyor. Artık yeni bir teknoloji savaşı mı diyelim? Buna ne diyeceğimizi bilmiyoruz ama dün İsrail Lübnan'da işte Hizbullah üyelerinin kullandığı telsizleri patlattı ve bu hani bu patlamada on on iki kişi hayatını kaybetti ve binlerce kişi de yaralıydı. Daha hani nasıl oldu, neden oldu, nasıl yapıldı sorularına cevap bulamazken bugün aynısı tekrardan gerçekleşti. Lübnan'da bu kez Hizbullah'ın telsizleri patladı arkadaşlar. Bugün de on iki ölü, üç yüz yaralı. Lübnan'ın Lübnan'da dün yaşanan çağrı cihazları patlamalarının ardından bu kez Hizbullah üyelerinin kullandığı el telsizleri infilak etti. Patlamalarda on iki, on iki kişi öldü. Patlamalardan biri en az cenaze töreni yakınlarında gerçekleşti. Sadece bu el cihazları değil, el telsizleri değil. Onlara ne diyorlar?
Ha, evlerde bulunan güneş enerji sistemleri de patladı. Bu arada Lübnan'ın resmi haber ajansına dayandırılan bir haberinde de Beyrut'ta ve Lübnan'ın güneyindeki pek çok bölgedeki evlerde güneş enerjisi sistemlerinin patladığını, bir kız çocuğunda yaralandığı aktarılmış. Ee, Lübnan ve Suriye'deki olaylardan sonra da itidal çağrısında bulunuldu dünya tarafından. Artık teknolojiyi ya da hani kendi silahımızı cebimizde mi taşıyoruz bilmiyoruz ama dün telsizler patlatılmıştı. Bugün de internette çalışan birçok teknolojik alet İsrail tarafından e, patlatıldı ve hiçbir şey yapmıyorlar. Artık nasıl becerdiler bunu? Hadi nasıl yapabiliyorlar? E, Tel Aviv'den düğmeye basıyorlar. Lübnan'da Hizbullah üyeleri hayatını kaybediyor. Binlerce yaralı var. Kimisinin kolu kopmuş. Teknolojik aletler de ciddi anlamda çok sorun teşkil eden e, ürünler diyelim. E, artık bizi de kaygılandırıyor. Çünkü biz de bütün sınır komşularımızla artık düşman olan bir ülke haline geldik. Yarın öbür gün bunun bizim başımıza gelmeyeceği ne malum. Çünkü artık devir teknoloji devri. Artık telefonlar olmadan insanlar ya da biz kendimiz de biz öz eleştiri de yapalım. Hani artık oksijenimiz gibi olmuş ama bunlar da artık savaşlarda patlatılabilecek düzeye geldi. Bu konuda da insanlar e, bilgilendirilmeli diye düşünüyoruz ve bu haberle de e, bugünkü haber programımızın da sonuna geldik. Şöyle destek verenler var, yorum atanlar var. Onları da sizlerle paylaşacağız. Abdülkadir Demirkaya abimiz yine bizlerle beraber. Bugün de bizleri yalnız bırakmadı. Ona da selamlarımızı gönderelim. Bir tane katıl üyeliği hediye etmiş. Kesesine bereket. Nihat Sütçü de hakeza Abdülkadir Demirkaya gibi bizlerle beraber her gün kanalımıza destekte bulunuyor. Bizlerle dayanışma için de Nihat Sütçü'ye de selamlarımızı gönderelim. Ve Doğan abi var. Doğan abi vallahi aramız bir türlü düzelemiyor. Telefonu bozulduğu zaman tüm suçu bana atıyor. Ee, yine de canı sağ olsun. Doğan abi de bizlerle beraber. Ee, hoş geldin diyelim tekrardan kendisine. beş tane katıl üyeliği hediye etmiş. Doğan abiye de selamlarımızı e, gönderelim. Halit yazmış. Ne yazmış? Selam iyi yayından Nurullah kardeşim. Bugün geç kaldım. Önemli değil. Ben yayını bitirdikten sonra e, en baştan tekrar izleyebilirsiniz. Gülistan yazmış. Şevbaş herkese demiş. Biz de buradan herkese iyi geceler dileklerimizi iletelim. Sevtek yazmış. Recep Tayyip Erdoğan T R. Vallahi bir şey diyemeyiz. Ramazan Kızılkaya Dem Parti yazmış. Şöyle diğer yorumlara da bir göz gezdirelim. Göz gezdirelim. Ondan sonra yayınımızı da kapatalım. Abdülkadir Demirkaya abimiz güzel bir mesajda bulunmuş. Güzel bir yorumda bulunmuş. Demiş ki arkadaşlar yayını beğenelim. Hala daha yayınımızı beğenmeyen dostlarımız varsa like tuşuna basmayı da e, unutmayın. Şöyle diğer yorumlara da bakalım. Dostlarımız neler yazmış. Bazen bu yorumları okumadığımızda dostlarımız bizlere darılıyor. Rohat Pasur yazmış. Hevale Metin geçmiş olsun. Geçen hasta olmuşsun. Umarım iyisindir. Vallahi Metin abi de en son iyi de konuştuğumuzda artık şu an durumu nedir? E, son güncel durumu hakkında bir bilgim yok. Zerdüşt Çetin bizlerle beraber Şevbaş yazmış.
E, Komaçiya Hikmet Official bizlerle beraber Everbaş yazmış. Mamose'ye de selamlarımızı gönderelim. Şöyle birkaç yorum da okuyalım. Menderes Akkuş Everbaş yazmış. Doğan abi yazmış. Slavres Karzan Nurullah kolay gelsin. Doğan abiye de sonsuz şükranlarımızı gönderelim. Hem Türkiye siyaseti hem de Orta Doğu siyaseti bugünlerde çok gergin. Türkiye'de bir erken seçim olacak mı olmayacak mı konuşulurken e, muhalif partiler de belli başlı görüşmeler yapıyorlar. Herkes şunu söyleyelim ki fırtına öncesi sessizlik diyorlar ya, seçim öncesi herkes kendi çalışmalarına başladılar. Farah Çalar bizlerle beraber Duruş Haber iyi yayınlar Dembaş demiş. Şöyle bir iki yorum da okuyalım. Murat Demir bizlerle beraber iyi yayınlar Nurullah Bey demiş. Vallahi bey miyiz bilmiyoruz. Murat Demir'e de selamlarımızı e, gönderelim. Ve bu yorumla da bugünlük yayınımızı da noktalayalım, noktalayalım arkadaşlar izlerseniz. E, yeni gelişmeler olursa zaten sizlere paylaşacağız. Bu arada şunu da dile getirelim. Böyle günlük haberleri girdiğimiz bir uygulamamız var. Hepimiz akıllı telefon kullanıyoruz. App Store'dan ya da Google Play Store'dan Duruş Haber yazarak indirirsiniz. En azından haberlerden en hızlı şekilde haberdar olursunuz diyelim. Bugünlük de bizden bu kadar. Umarım yarın daha güzel haberlerle karşınıza çıkmak dileğiyle. Bugünlük de bizden bu kadar. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.